AYEMİS Eğitim ve Danışmanlık Kurumu'ndan herkese merhabalar. IMDG kod sınavına girecek öğrencilerimiz için ve diğer girecek adaylar için ayırma hükümlerine dair konu anlatımı, soru çözümü bir video oluşturdum. Umarım işinize yarar bu video. Şöyle, ayırma hükümleri bir gemiye yüklerken ya da aynı taşıma ünitesine yükleri koyarken ayırma hükümleri, istifleme hükümlerinin nasıl uygulanacağı bölüm 7 içerisinde anlatılmaktadır. Öncelikle bir maddenin genel ayrıma tabi tutulup tutulmadığını anlamanız gerekir. Bunun için aynı madde ise zaten sıkıntı yok. 2 ya da 3 madde bir araya geldiğinde bunlar aynı taşıma ünitesinde ya da gemiye yüklerken yan yana yüklenebilir mi taşıma üniteleri? Bunlarla ilgili hükümler 7.2 içerisinde yer alır. 7.1'de de istifleme ile ilgili bölümler var bildiğiniz üzere. Ayırma hükümleri nasıl uygulanıyor? Bununla ilgili 27 Eylül'de bu sunumu hazırlarken en son yapılan sınavdaki soru üzerinden geçeceğim bununla ilgili. Burada işte iki tane madde var. Diyor ki ayrıştırma yapılmasına gerek yoktur. Birbirlerinden ayrı istiflenmelidir. Böyle bir soruyu gördüğünüzde nasıl çözeceksiniz? Bakın, ayırma hükümleri nerede yazar? Referansları sınavda başarılı olmak istiyorsanız en az 2 haneye kadar ezberlemenizi, nerede ne anlatıldığını bilmenizi öneririm. Burada iki madde bir arada giderken karşılıklı uyuşmayan malların ayrılması için genel hükümler uygulanmaktadır. Neden? Bunlar sızıntı durumunda birbirleriyle tehlikeli tepkimeler oluşturabilirler. Bu nedenle bu maddelerin tehlike özelliklerine göre bir araya gelme durumları uzağında ayrılmış, tam bir bölme ve ambarla ayrılmış, arada tam bir bölme ve ambarla boylamasına ayrılmış şeklinde ifade edilmektedir. Eğer bu ayırma terimleri ne zaman kullanılırsa aynı dış ambalaj içerisinde konulmaması gerekiyor. Ayrıca 7.2, 7, 2.6, 7.3, 4'te belirtilen bu istisnai durumlar hariç aynı taşıma biriminde taşınmasına izin verilmez. Sınırlı miktar ve istisnai miktar bölüm 3.4 ve 3.5'te kombine yapılan o ambalajlarda iç ambalaj miktar sınırlaması, dış ambalaj miktar sınırlaması olan 3.4, 3.5 durumları uygulandığında durum değişir. Durum nasıl değişir? Bakın 3.4.4'e gittiğiniz zaman ayırma hükmünü size 1 ve 2 şeklinde ayırmaktadır. Birincisinde der ki aynı dış ambalaj içerisinde aşağıdaki durumlar olursa paketlenebilir. Nedir bu? 7.2.6.1 hükümlerine uyması gerekir. 7.2.6.1'e gelip baktığınızda ne der? Gerekli ayrımlara bakılmaksızın istiflenebilir. Ne zaman? Bu aşağıdaki belirtilen tehlikeli reaksiyonlara girmemesi durumunda. Yani yanma ve önemli ölçüde ısı oluşması, alevlenir zehirli ve boğucu gazların oluşması, aşındırıcı maddelerin oluşması veya kararlı olmayan maddelerin oluşması söz konusuysa.
Bu durumlar olmadığında aynı dış ambalajı içerisine koyabilirsin. İkinci maddede der ki işte tehlikeli madde listesi sütun 16B'de bölüm 7.2 ayırma hükümleri göz önünde bulundurulması gerekir. Tehlikeli madde listesi saklı kalmak kaydıyla der ki aynı sınıf içerisinde paketleme grubu 3 olanlar ne yapılabilir? Aynı ambalaj, dış ambalaj içerisinde ambalajlanabilir. Örneğin sınıf 3 maddeniz var, 5 tane farklı yuan var ve paketleme grupları 3. Bunları alıp aynı dış ambalaj içerisine koyabilirsiniz. Koyduğunuzda da ne yapmanız gerekir? IMDG kod işte taşıma evrakında, taşıma belgesinde işte 34412 sayılı paragrafa uygun şekilde taşıyın şeklinde bir ifadenin belirtilmesi gerekiyor. Burası da önemli taşıma evrakı için. 34442'de geldiğinizde burası da taşıma ünitesini söyler. Der ki tehlikeli maddeler listesi sütun 10'daki ayırma hükümleri 7.2, 7.2 ile bak 7.2 oradaki 7.5, 7.4, 7.3 onlar da dahil arasında belirtilen ayırma hükümleri sınırlı miktarlarda tehlikeli maddeler içeren ambalaj ve diğer maddelerle ilgili olarak uygulanmayacaktır. Yani şunu söylüyor, taşıma ünitelerinde sınırlı miktar maddeleri taşırken bunların ayırma hükümlerinin uygulanmayacağını buradaki 7.2'deki belirtilen kısımlara uyma yükümlülüğünüz yok. Ancak şuradaki ifadeye de dikkat edin. 1.4 uyumluluk grubu S nesneleri, uyumluluk grubu A ve L'ye ait sınıf 1'in tehlikeli maddeleri içeren aynı bölme veya ambar veya yük taşıma birimlerinde istiflenmeyecektir. Bakanlık burada nasıl bir soru sorabilir? 1.4 S grubundaki bir UN'i size verir, sonra başka bir UN'i verir, A ve L, der ki sınırlı miktarda ambalajlanmıştır, bunlardan ayrılabilir mi? Eğer senin aklında şu kaldıysa, eğer sınırlı miktar istisnai miktar taşınıyorsa ayırma hükümleri uygulanmaz diye kaldı, direkt işaretleyip geçersen orada hata edersin. İşte buradaki bu istisnai durumu ne yapman lazım? Göz ardı etmemen gerekiyor. İstiflenmeyecektir der. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. 3.5'e gelip baktığınız zaman 3.5'te de ne der? Bu aradaki belirtilen hükümler sınırlı istisnai miktar taşımalarda ne vardır? Uygulanmayacaktır. Yani sen ayırma hükümlerine istisnai miktar taşımalar için uygulama demektedir. 3.5'teki de istisnai miktar ambalajlamayı söyler ve bunlarla ilgili der ki tehlikeli tepkime girmemek şartıyla ayırma hükümleri de dahil olmak üzere buradaki belirtilen hükümler uygulanmaz. Özetine 3.4 ve 3.5'te özellikle 3.4'teki belirtilen şu istisnai durumlara dikkat ederek geneli olarak şunu söyleyebiliriz. Bölüm 7'deki belirtilen ayırma hükümleri 7.2 ile ila 7.7 arasındaki belirtilen ayırma hükümleri uygulanmaz. İstisnai durumları lütfen kaçırmayın. Kitabınızda işaretlemesini yapın bununla ilgili.
Peki ayırma nasıl yapılıyor? Size iki tane madde verdi. Gittiniz bu maddenin tehlike etiketlerine baktınız. Kesinlikle ilave tehlike etiketlerine de bakın, göz ardı etmeyin. Mesela diyelim ki 3 ve 8 yazmış ilave tehlikesine. Hem 3'e bakacaksınız hem 8'e bakacaksınız. En kısıtlayıcı olanı hangisi ise onu seçeceksiniz. Her zaman güvenli bölgede olanı seçmeniz gerekiyor. Şimdi bu tabloda bakın 1, 2, 3, 4'ler falan geliyor. Bunların her birinin bir anlamı var ve gemiye yüklerken de bunların anlamlarına göre aralarındaki mesafeler de belirlenmektedir. Bu bizler için önemli. Şimdi gelelim ayırma hükümleri der ki bu ayırma hükümlerini ne yapıyoruz? İşte ADR'den de aşina olduğunuz üzere der ki işte şunlar eğer çarpıya karşılık geliyorsa sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4'e gelirse aralarında belirli mesafeler, bölmeler olarak ne yapılması gerekiyor? Yüklenmesi gerekiyor. Ancak bazı istisnai durumlar var. İşte bu tablonun dışında. 7, 2, 6, 3'te lütfen işaretleyin, okuyun. Der ki şuradaki belirttiğim 3 tane tablodaki maddeler birbirleriyle uyumludur. Bunun için yapacağım bir şey yok. Yani 7, 2, 6, 3, 1'deki maddeler kendi içerisinde uyumlu olup bunları siz başka herhangi bir yere bakmadan diyelim ki 2014, 2984 bir arada bunlar gidebilir, bir sıkıntı yok. Hiçbir yere bakmanıza gerek yok bu maddeler için. Bu tablo, bu arada bakın bu 3-1 tablosu, bu 3-2 tablosu birbirinden bağımsızdır. Her tablo kendi içinde değerlendirilir. Örneğin 1295'i buradan alayım, 3109'u buradan alayım diye bir şey söz konusu değildir. Her tabloyu kendi içinde ayrı değerlendirmeniz gerekir. Bu tabloyu da kendi içinde ayrı değerlendireceksiniz. Eğer iki tane madde buradaki tablo içindeki maddelerse ayırma hükümleri uygulanmaksızın bunlar bir arada gider. Ayırma hükümleri nasıldır? Tablo, tehlikeli madde listesi tablosuna gittiğiniz zaman sütun 16B'de bu SGG'ler, G16'lar, bakın size şöyle göstereyim. Şurada sütun 16B'de ayırma hükümleri bu şekilde karşınıza gelir. Bunları her birinin ilgili kısımlarına birer post-it takarak bu ayırma hükümlerinin olduğu yerleri ayırt edebilirsiniz. Nasıl uygulandığını soru üzerinde size anlatacağım. Şimdi mesela burada SGG1'de de asitlerde de. Asitlerde geliyorsun, tablonun içine bakıyorsun. Şuradaki bölüm 3.1.4'ün içerisinde sana verilen ikinci maddenin UN'i eğer bu listenin içerisine geçiyorsa o zaman bu ayırma işlemi ne diyorsun? Ayırma işlemi yapılması gerekir. Eğer geçmiyorsa ayırma işlemi uygulanmıyor demektir. Bunlar için sıralama nasıldır? Onları anlatacağım size. Biraz kafanız karışmış olabilir. 7, 2, 8 bakın ayırma kodları. Ayırma kodları bölüm 7, 2, 8'dedir. Gelip burayı okursun. Mesela 5, 1'in uzağında istifle demek. Ne demek? Yani 5, 1'den uzakta istiflenmesi gerekiyor. Geçer. 5-1 gibi ayırım yap. Yani sınıf 5-1'deki ayrım neyse sen kendi maddene de o ayrımı uygula demektir.
Bunlar neyi hepsini söyledik? Sınıf 1 hariç diğer işte bizim şeylerle ilgili diğer tehlikeli maddelerin genel ayrım hükümleriyle ilgili konuştuk. Peki şeyler için durum nedir? Patlayıcı maddeler için durum nedir? Patlayıcılarda da gene şu kısmı okuyun. Eğer bir sıkıntı, yani aralarında ayırmak yapmak gerekiyorsa aynı ambar içerisinde, aynı bölme içerisinde istiflenmemesi gerekir. 7.2, 7.1.4'te belirtilen 7.2 işte 7.1.4 şu tablo. Bu tablo boşluğa denk gelirse ne yapacaksın? Aynı bölmede, aynı ambar içerisinde istiflenmeyecek. X'e karşılık gelirse olabilir. Ama buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6 neyse şu üst indekslere de dikkat etmeniz gerekiyor. Bu soruda onunla ilgili güzel bir kısım var. Onu da sizinle paylaşacağım. Burada 7.1.2 der ki bütün yüke ait en sıkı hükümler uygulanacaktır ve ADR'den de aşina olduğunuz üzere 7.1.3'te eğer iki tane üç tane tehlike patlayıcı madde bir arada gidiyorsa en tehlikeli olanı hangisi ise ona göre işlem yapacaksın. Diyelim ki 1.2, 1.3, 1.6 bir arada gidiyorsa en tehlikelisi 1.2, 1.2'deki sıkı kuralları uygulamanız gerekir. İşaretlemeler de zaten hatırlayacağınız üzere bu şekilde yapılıyordu. Bakın bu bir tablomuz. Buradaki 1, 2, 3, 4, 5, 6'lara lütfen dikkat edin. Bu sınavda işte havai fişeklerle ilgili soruyu sormuşlar. Onun üzerinden de sizinle konuşacağız. Bakın çok etki ediyor sorunun çözümünü. Gelin şimdi bu soruyu her birini tek tek üzerinden geçelim. En son sınavda bakanlık ne yapmış? 27 Eylül'deki sınav sorusu dedik. 2020 sınav sorusu. Sınav sorularını indirebilirsiniz bakanlık sitesinde. Şöyle 3109'la ne gidiyor? 3149 maddesi gidiyor. Şimdi bunların ayrıştırmasına gerek yoktur diyor. Doğru mu değil mi? 5.2 maddesi 5.1 artı ilave tehlikesi 8 var. Şurada da sütun 16B'de ilave hükümler var. Şimdi yapacağın şey öncelikle bak ilk aşamada şu 7, 2, 6, 3, 1, 3, 2, 3, 3'teki tablonun içinde belirtilen UN'ler mi değil mi? Eğer bunlar içinde belirtilen UN'lerse o hiçbir yere gitmene, 7, 2, 4 tablosu, SG hükümleri, onlara hiç gitmene gerek yok. Eğer burada verilen bir madde ise o zaman ayırma hükümleriyle hiç uğraşma. Evet, bunlar bir arada taşınabilir, ayrıştırmasına gerek yoktur dersin. Hemen 3109, 3149. Keşke soruyu böyle sorsalar, hiç uğraştırmasalar benim de en büyük isteğim olurdu. Bu ikisi bu tablo içinde yer aldığı için ayrıştırmasına gerek yoktur, doğru diyoruz. Peki 1744 tehlikeli maddesi ile UN 1275 tehlikeli maddesi birbirinden ayrı istiflenmelidir. Burada neye dikkat edeceksin? Bak söyleyeyim. Önce sınıflarına baktın. 8, 6, 1, 3 güzel elinde var. Bir de SG hükümlerim var burada. Ona da bir bakacağız. Ona ne zaman bakıyoruz? Bakın sınıf 3'ünü alırsın.
Tehlike etiketi neydi? İşte 6, 1, 8. İlave tehlike etiketi ne? 6, 1. Fark etmez. İster önce 8'e bak, ister önce 6, 1'e bak. Hiç problem değil. Hepsinin ilave tehlike etiketlerine de bakman gerek. İlave tehlike etiketi için ayrılması gerekiyorsa ayıracaksın kesinlikle. Ana riskin üzerinde durmayacaksın. Şimdi ikisi de X'e karşılık geldi. O zaman X'in anlamı neydi? Ayrıştırma hükümlerine gerek yoktu. Oysa soru ne diyor? Ayrı istiflenmelidir. Ne yapman gerekiyor bu aşamada? Geliyorsun sütun 16B'deki şu ayırma hükümlerine bakman gerekiyor. Bu ayırma hükümlerinde SGG1 var. Asitlerden ayrı istifleder. Bizim 1275 için ayırma hükümleri var mı? Yok. O zaman ben neye bakacağım? 1744'teki ayırma hükümlerine bakacağım. SGG1 bölüm 3.1.4'te anlatılmaktadır. Bölüm 3.4.1'e gittiğimde eğer asitler başlığının altında 1275 varsa o zaman bu uygulanmayacaktır derim. Bakın geliyorum. Ne yapmam gerekiyor bu tablo için? Şimdi bana ne demiş? SGG1 asitler var, SGG 6 var. 5.1 için olan ayrım gibi demiş. Bakın SG burada benim karşıma çıkan SG6'da şurada SGG1, SG6, 16, 17 diye gidiyor ya. SG6 5.1 için olan ayrım gibi. Geliyorum 5.1'i buradan buluyorum. 5.1'deki ayrım. Kimi ayıracağım? Sınıf 3'ü ayıracağım. Bakıyorum ikinci yüklemek istediğim madde sınıf 3 maddesi olduğu için burada 2 geliyor. 2 ne demek? Ayrılmış demek. O zaman bu maddeyi benim ayrı istiflemem lazım. Bakın şimdi sorunun başına geliyor. Normalde iki tane madde verdi sana şu tehlike etiketlere. Geldim burada tehlike etiketlerine göre çakıştırdın. X'e karşılık geldi. Dedi ki ayırmama gerek yok. Hayır, özel hükümlere de bakman gerekiyor. Çünkü özel hükümler seni en bağlayıcı olanıdır. Orası ayırma dese, burası ayır derse ayırmak durumundasın. Bunların her birinin anlamına bakacaksın. SGG1'i 3, 1, 4'e gideceksin. Asitler başlığının altında 1275'i arayacaksın. Eğer varsa diyeceksin ki ayırmam gerekiyor. Eğer yoksa ayırmana gerek yok. Evet, SGG1 hükmüne göre ama devam eden hükümler var burada. SG6, 17, 18, 36, 49 bunların hepsinin içerisine bakman gerekiyor. SG6'ya geldin. Sınıf 5.1 için olan ayrım gibi demiş. Hemen sınıf 5.1'e gidiyorsun 7, 2, 4 tablosunda. 3 ile karşılaştırıyorsun. Ne geliyor? 2. 2 geldiği için burada diyorsun ki o zaman bu maddeni benim ayırmam gerekiyor. Artık bunun için şu diğer ayırma hükümlerinde orada verilen SGG6, SGG18, SGG1 bunlara da baktığında içinde 1275'i göremiyorsun. Sadece SG6'daki sınıf 5.1'deki ayrım gibi dediği için şu tablodan buna karşılık geliyorsun. Evet, bunun ayrılması gerekir diyoruz. Bu kısım için 1744-1275 ayrı istiflenmesi gerekmektedir.
Peki 1595-2009 maddelerini gönderiyorum. İşlem her zaman için aynı. Burada geliyorsun, sınıfına bakıyorsun bu maddenin. Eğer birbirinden ayrılması gerekiyorsa iki yük, istisnai durumlar hariç aynı taşıma ünitesinde ya da işte birbirinin yakınında istifleme yapmaman gerekir. Bu 7232'de zaten aynı dış ambalaj içerisinde izin verilmezse aynı yük taşıma biriminde taşınmayacağını ifade etmektedir. 3435'i de size açıklamıştım. Şimdi gelip buna baktığında bakın X'e karşılık gelmektedir. Sonra ne yapıyorsun? Geliyorsun şu SGG hükümlerine bakıyorsun. Bakın UN hangisi için? 2019 için ne demiş? SG 35 asitlerden ayrılmış olarak istifle. Benim zaten 8 istifleme 8 yani ilave tehlikem 1595 için ne? Asit. Hadi orayı da geçtim. Oradan eğer anlayamazsan bile SGG 1'in içine geleceksin. Ben SGG 1'i nerede gördüm? SG 35'in içerisinde, UN 2019'un içinde gördüm. O zaman SGG 1 başlığının altına gidip ben 1595'i arayacağım. Gidip baktığımda 1595'i görüyor muyum? Evet, görüyorum. SG 35. O zaman beni bunu ayırmam gerekir. Şunların altına da gidip bakmanız devam ediyorsunuz. Eğer bulabilirsiniz. Bakın burayı tekrarlıyorum. SGG1 hangi şeyin UN'in içindeyse diğer UN'e gidip o SGG1'in içerisinde ya da o hükmün içinde arıyorsun. Aynı maddenin UN'ini aramıyorsun. Burada neyin içinde bulduk? 2019'da SGG1 başlığının asitlerin altında neyi arayacağım ben? Ben 1595'i arayacağım. Bu şekilde bulacağım. Bu karşıma gelecek. Peki geldim dördüncü önermesine, işte iki tane patlayıcı madde aynı ambar içinde gider mi? 1G, 1,3C gider mi? Gelir, tabloma bakarım. G ve C evet bir arada gider. X'e karşılık gelir. Bakın ya X'e karşılık geliyor ama üstünde eksi 1. 1'e gelip baktığımda havai fişekler diyor. Maalesef IMDG kod kitabında tehlikeli madde listesi, işte ADR'den aşina olduğumuz tablo ve IMDG kodda indeks olarak karşılığı gelen listede isimler İngilizce olarak verilmiştir. İnşallah sınavda hem İngilizce hem Türkçeyi yazarlar, yanlarında yer alır. Fireworks Türkçe karşılığı havai fişek olarak geçmektedir. Eğer bunu fark etmezseniz ya da bunu anlamazsanız maalesef soru aslında İngilizce bilmemenizden kaynaklı olarak bu soruyu çözemeyebilirsiniz. Yoksa isimler hep İngilizce veriliyor. Umarım sınavda da Türkçe karşılıkları da yanlarına yazar. O şekilde ifade ederler. Burada havai fişek olduğu için bakın havai fişekler hariç birlikte istiflenebilir diye. Bunu kaçırırsanız yazık olur buraya kadar biliyorsanız. Böyle çıkmaktadır. Bakın 5.ye geldik. Son Önermesine. 3254 tehlikeli maddesi, UN 1846 tehlikeli maddesi birbirinden ayrı istiflenmelidir. Gene neye bakacaksın? Bakın burada 4261 işte P neyi ifade ederdi? Çevre için tehlikeli olduğunu ifade ederdi. ADR ve RIT kitabında böyle bir şey yok ama IMDG kod kitabında bu sütun 4'te P yazan maddeler çevre için tehlikeli madde grubu içerisinde yer almaktadır. SGG 44 ve SGG 10 hükümleri var. Gene ne yapıyorum? Tabloma gidiyorum. Sınıf 4-2, sınıf 6-1 ile çakıştırıyorum. 1, uzağında istiflenmesi gerekiyor bu tehlikeli madde için. Diğer hükümlerine baktığım zaman da bak uzağında istiflenmesi gerekiyor. SGG 44'e bakıyorum. SGG 44 neydi? UN 3254'ün özel hükmüydü sütun 16B'de. Ne der? Karbon tetra kloritten ayrı olarak ayrılmış olarak istiflenmesi gerekiyor. SG 44'ün içinde yazıyor. Zaten benim maddem de o madde olduğu için ayrı bir şekilde ne yapmam gerekiyor? İstiflemem gerekiyor. Bu soruları böyle çözmeniz gerekiyor. Böyle çözdüğünüzde zaten şu şekilde cevap Bursa olarak karşınıza çıkar. Ama sınavda tavsiyem bütün seçenekleri çözerek değil, şu seçenekleri eleyerek zamanınız kalırsa geri dönüp çözmediğiniz o seçeneklere de bakarak kaçırdığınız bir şey var mı yok mu diye bakın. Şunların hepsini çözerek sınavda giderseniz inanın zaman yetmez. 3,5 saatlik zaman var ve süre yetmeyebiliyor. Buna çok dikkat etmenizi öneririm. Özeti ne? Bak burada ne yapıyorsun? Genel ayırma hükümleriyle ilgili böyle bir akış diyagramı var. Bundan faydalanabilirsiniz. Öncelikle iki maddeyi bakıyorsun. Verilen bu maddeler işte 7, 2, 6'daki o belirtilen tabloların içinde var mı yok mu? Eğer o belirtilen 3 tane tablonun içerisinde var ise ayrıştırmana gerek yok. Eğer yok ise bunların tehlike bunlarla ilgili 3, 4, 3, 5 sınırlı miktar, istisnai miktar bir muafiyet var mı yok mu diye bakıyorsun. Eğer muafiyet varsa ayırma hükümlerini uygulamana gerek yok. Bunlar da yok ise tehlike etiketlerine bakıyorsun. 7, 2, 4'e gidiyorsun. 7, 2, 4'te ayırma hükümlerine bakıyorsun. Orada işte X1, 2, 3, 4 neye karşılık geliyor? Sonra kendinden emin olmak için tehlikeli madde listesinde sütun 16B'ye geliyorsun. SGG, SG hükümlerine bakıyorsun. Eğer seni bağlayıcı bir şey yoksa 7, 2, 4'teki tabloda bulduğun neyse o hükmü uyguluyorsun sınava yönelik. Ve bir diğer durumda bakın 7, 2, 5'te önemli işaretlemenizi rica edeceğim. 7, 2, 6, 5'te de der ki ayırma hükümlerine ait hükümlerden dolayı birbirinden ayrılması gerekecek olan sınıf 8 paketleme grubu 2-3 maddeleri aşağıdaki şartları taşıması Kaydıyla aynı yük taşıma biriminde taşınabilir. Bu şartlar sağlanırsa işte 7.2.5'te uzamda ayrılmış, asitlerden ayrılmış gibi ifadeler yer alan maddeler için sınıf 8 maddesi paketleme grubu 2 ve 3 ise şu şartları sağlıyorsa o zaman aynı yük taşıma biriminde taşınabilir. Bunu da kitabınıza lütfen işaretleyin. Bir diğer konu, bu ayırma hükmünü burada uyguluyorsunuz. Eğer ondan sonra yük taşıma birimi, konteyner gemileri, ro-ro gemilerinde istifleme, genel yük gemilerinde istifleme ve barç ya da mavna ifade edilir. Gemilerinde taşıma ifadeleri geçerse bu başlıklara gelip bakmanız gerekiyor. Bunların içini okumanıza gerek yok. Şöyle söylüyorum. Soru sizi hangi başlığa götürüyorsa o başlığı açın. O başlığın içerisinde cevabınızı arayın. Kesinlikle orada bu cevabı bulacaksınız. Umarım bu video size faydalı olur. Bunlarla ilgili bir soru çözümü kitap da oluşturduk. Bakanlığın geçmiş sınav sorularına yönelik. Bunlardan da faydalanabilirsiniz.